Bursa ağırlıklı olarak bir sanayi kenti ama tarım ve tarıma dayalı sanayinin de boy gösterdiği bir yer. C H P burada, yani bir büyük şehirde kadın adayla yarışıyor. M H P bir eski bakanla, İktidar Partisi de hem hazır bir belediye başkanıyla ve bir bakanla. Bu kadarını söyleyip yayını İrfan Bozan ve meslektaş konuğuna bırakalım. İrfan, yayın sende.
Bursa'dayız. Eski Bursa'nın kurulduğu yer Muradiye'de. Arkamızda hemen iki buçuk milyon nüfuslu Bursa uzanıyor. Bursa seçimleri yirmi dokuz Mart'ı konuşacağız. yirmi dokuz Mart akşamı burada neler yaşanır onları konuşacağız. Ben hemen Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday olan isimleri kısaca anlatmak istiyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi yeni bir adayla Recep Altepe ile burada seçmen karşısına çıkmış durumda. Şu anki mevcut belediye başkanı iki bin dörtte seçilmişti. A K P'den seçilmişti Hikmet Şahin. Bu sefer Demokrat Parti'den küskün bir belediye başkanı Demokrat Parti'den yarışa girmiş durumda. Cumhuriyet Halk Partisi senin de söylediğin gibi Oğuz Haksever bir kadın adayla Bursa seçmenin karşısına çıkmış durumda. Sena Kaleli bir iş kadını, sivil toplum örgütlerinde çalışmış bir isim ve eğer seçilirse ilk defa Türkiye Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda kol, Büyükşehir Belediye Başkanlığı koltuğuna oturmuş bir kadınla karşılaşmış olacak. M H P ise Mehmet Gazioğlu eski bir bakan, D H P kökenli bir isim, doksan iki ve doksan üç yılında İçişleri Bakanlığı ve Devlet Bakanlığı yapmış bir isim. İşte Milliyetçi Hareket Partisi de Mehmet Gazioğlu ile Bursalı seçmenin karşısına çıkmış durumda. Peki bu adaylar ve Bursa'nın ilçelerinde neler olur onları konuşacağız. Yanımda Ekonomik Pusula gazetesi koordinatörü Esat Kaplan var. Efendim her şeyden önce şunu sormak istiyorum. Bazı kentlerde adaylar, bazı kentlerde ise parti çok önemli. Bursalılar neye göre oy verir diye sorsam size?
Bursa seçmeni akıllıdır. Önce iktidara bakar, ondan sonra da e, adayların projelerine ve o projelerin e, yapılabilip yapılamayacağına bakar. Dolayısıyla e, değerlendirmesi gereken bütün koşulları değerlendirir. Ama e, geçen seçimlere ya da Bursa'nın seçim tarihine baktığınız zaman Bursa'nın e, gerçek anlamıyla bir merkez sağ e, kenti olduğunu ve e, iktidarda e, olan partilerin adaylarının genelde tercih edildiğini görürsünüz. E, bunun neredeyse istisnası yok gibidir o seçim tarihine baktığımızda.
Erdem Belirgin de iki bin dört yılında A K P yüzde elli ile ki daha önce olmamış bir oranla değil mi belediye başkanlığını almış. Peki o zamanki belediye başkanı seçilen Hikmet Şahin neden aday gösterilmedi tekrar sizce A K P tarafından?
E, A K P İktidar Partisi burada, e, Bursa'da üç kez temayül yoklaması yaptı. Biliyorsunuz o onların e, aday belirleme yöntemiydi. Ancak o kadar sıkıcı olmaya başlamıştı ki artık partililer bile bunu bir tahammül yoklaması e, haline geldiğini söylüyorlardı. O yoklamalarda partililere, teşkilat e, üyelerine adayların Yaptığı çalışmalar, teşkilatla ilişkileri ve halkla ilişkileri soruldu. Hikmet Şahin'in yaptığı çalışmalara partililer e, başarılı e, şeklinde e, not verdiler. Ama e, teşkilat ilişkilerine ve halkla ilişkilerine geçersiz not verdiler. E, dolayısıyla e, parti içi e, dinamiklerin, özellikle Bursa Milletvekili ve Çalışma Bakanı Faruk Çelik ile e, bazı A K P milletvekillerinin de görüşü sorulduktan sonra iktidar partisi yola Hikmet Şahin'le değil, e, en büyük merkez ilçe belediye başkanı olan Recep Altepe ile devam etme kararı aldı.
Peki Recep Altepe de aslında bilinen bir isim. Zira merkezdeki belediyelerden Osman Gazi'nin de belediye başkanlığını yürüten bir isim. Peki şey sorsam, kadın aday söz konusu burada Cumhuriyet Halk Partisi. Peki kadın aday olmanın bir şansı var mıdır? Bursalı kadınları mesela çeker mi kendisine, ne dersiniz?
Bunun küçük de olsa bir etki yaratacağını düşünüyorum. Mutlaka e, kadın seçmenler e, belli bir e, sempatiyle yaklaşıyorlar Sena Hanım'a. Sadece kadın seçmenler değil, e, erkek seçmenler de e, örneğin meslektaşları. Çünkü ulaşım sektöründe çok tanınan bir isimdir e, Sena Kaleli. Dolayısıyla e, çok büyük bir kent burası. E, çok e, en büyük sorun ulaşım. Dolayısıyla sektörün içerisinde çok fazla çalışan var. O sempati Sena Hanım'a oy olarak yansıyabilir. Neden yansımasın?
Peki şimdi merkez sağı seven bir kent, iktidarı seven de bir kent olduğunu söylediniz. Aslında M H P ve e, Demokrat Parti adayı ki malum A K P'nin eski ismi. Bunlar bir oy bölünmesine yol açıp C H P'ye bir kanal açılır mı buradan?
Aslında özetlediğiniz çok e, ilginç bir tablo var. M H P adayı Demokrat Parti kökenli bir aday. Demokrat Parti e, adayı milli görüş geleneğinden e, gelen bir aday. Dolayısıyla e, karmaşık farklı bir e, tablo var. Ben şöyle düşünüyorum. E, Belki M H P adayının özellikle Orhanelili olması, yani Bursa'nın dört dağ ilçesinden birinden olması ve bu ilçelerin Bursa merkeze çok fazla göç vermesi, dolayısıyla o seçmenin oyunun Gazioğlu'na yansıması. Aynı zamanda Demokrat Parti kökenli olması nedeniyle belki o tabandan gelecek bir kısım oyun da Gazioğlu'na yansıması olabilir. Ancak aynı şeyi Demokrat Parti adayı için pek ihtimal vermiyorum. Çünkü Demokrat Parti tabanında, daha doğrusu parti büyüklerinde, öyle söylemek lazım belki, çok dillendirilmese de, çok su üstüne çıkmasa da bir tatminsizliğin, bir beğenmeme gibi bir unsurun olduğu gözleniyor. Ama bu çok dillendirilmiyor. Öte yandan şöyle düşünün, Te- temayül yoklamalarında parti ilişkileri, teşkilat ilişkileri zayıf bulunan bir e, adayın e, A K P tabanından oy alması da herhalde zor.
Peki biraz ilçeleri konuşursak, <clears throat> üç ilçe vardı. Nilüfer C H P'deydi, Yıldırım ve Osman Gazi A K P'deydi. Bunlara dört yeni ilçe de eklendi aslında ama merkeze görünür olan bunlar. Buralarda neler olabilir?
E, A K P İl Başkanı Sedat Yalçın'ın şöyle bir ifadesi var. Büyükşehir Belediye Başkanımız koordinatör olacak. Merkez ilçe başkanları ise şube müdürü gibi olacak. Dolayısıyla A K P için aslında ilçelerde adayların çok müthiş projeler üretmesi, onlara kaynak bulması ve bunları yerine getirmesi çok da önemli değil. Çünkü her şeyi Altepe yapacak nasıl olsa. Dolayısıyla çok fazla ilçe adayları ön plana çıkmıyor. Özellikle en büyük merkez ilçe olan Osman Gazi ki sekiz yüz bin nüfusa sahip, Anadolu'da pek çok kentten büyük bir yer. Hem yerleşim alanı olarak hem nüfus olarak. Öte yandan söylediğiniz yedi merkez ilçe var. Burada ilçelerin ilçelerden ziyade kapatılan beldelerin, özellikle Nilüfer ilçesinde tam altı belde var Nilüfer'de ve bu kapatılan beldelerde belli oranda tepki oyları olacağını düşünüyorum. Çalı beldesi var mesela. D H P'li bir belediye başkanına sahipken ki belediye başkanı daha sonra A K P'ye geçiyor ve beldenin kapatılmasından sonra da C H P'ye geçiyor. E, Nilüfer zaten e, A K P için çok önemli bir yer. E, Ankara'da Çankaya nasılsa, e, İstanbul'da Kadıköy nasılsa Bursa'da da e, Nilüfer A K P için o denli önemli. beş bin tane hayali seçmen ortaya çıktığı söyleniyor. İşte bunların yarısının yeniden kaydolduğu, e, yarısının gerçekten hayali olduğu söyleniyor. E, ilginç bir not da Nilüfer'den, e, A K P'nin Bursa'daki tek kadın adayı e, Nilüfer'de C H P adayının karşısına konmuş durumda. E, favori olarak hangisi görünüyor derseniz kim e, kime anket yaptırıyorsa e, o aday önde görünüyor. <laughs> Ama e, şöyle bir durum var. E, herkes de bunu e, onaylayacaktır mutlaka. Nilüfer'de e, C H P'nin ötesinde belediye başkanı Bozbey adı bir marka haline gelmiş durumda. E, ve ben kişisel gözlemim e, Bozbey'in e, çok büyük farklı olmasa da bu seçimi kazanacağını düşünüyorum. Asıl önemli olan belki orada belediye meclisinde çoğunluğu hangi partinin alacağı.
Peki son olarak bir de Bursa'nın meselelerinden bahsetsek, çarpık kentleşme ve e, trafik en öne çıkan iki sorun. Adaylarda çok radikal öneriler ya da çarpıcı öneriler söz konusu mu, projeler? Seçmeni ikna edecek projeler.
Gerçekten çok önemli bir konu. <clears throat> E, ulaşımdan öte, öte bence asıl problem plansız kentleşme, çarpık yapılaşma. E, ulaşım sorunu da zaten e, oradan kaynaklanıyor diye düşünüyorum ben. E, neden plansız kentleşme? E, maalesef e, yapılan planlar da belki yeterli görülmüyor ki yargıdan dönüyor.
E, öte yandan ilçelerin, yani merkez e, büyükşehir sınırlarının genişlemesi yeni planlar yapılmasını e, gerektiriyor ve gerektirecek bundan sonra da. Dolayısıyla bu seçimde e, seçilecek kişiler e, bence bayağı bir planlamakla e, uğraşacaklar. E, ulaşımla ilgili neler öneriyor adaylar? Şöyle söyleyelim, en net projeler belki e, A K P adayının projeleri. Tartışılır olup olamayacağı ya da ne kadar hayali olup olmayacağı. Örneğin e, belki izleyiciler göremeyecek, bizim karşımıza düşüyor ama Uludağ yamaçları görünüyor. E, Bursa'da e, Doğu Batı aksında bir e, ana yol var. İşte Ankara, İstanbul, e, İzmir yolu. E, bir çevre yolu var yaklaşık bir, bir buçuk iki yıl önce hizmete açılan. Şimdi e, M H P'nin de böyle bir projesi var, A K P'nin de böyle bir projesi var. Uludağ eteklerinden geçecek bir güney çevre yolu pro- projesi var.
Seçmen bu projelere ne yanıt verecek? İşte ne yanıt vereceği de yirmi dokuz Mart akşamı gece yarısına doğru herhalde netleşmiş olacak. Oğuz Aksever.